Desteksiz eve kapattılar.
CHP sözcüsü Faik Öztrak, hükümeti tam kapanma döneminde esnafa gerekli desteği vermemekle eleştirdi. Milyonlarca kişinin mağdur olduğunu öne sürdü. CHP MYK toplantısının gündeminde 17 günlük tam kapanma vardı.
Günlük kazançlarıyla yaşayan seyyar satıcılara, ev işçilerine doğru düzgün destek verilmedi. İhtiyaç sahibi ailelerimizin elektrik, su, doğalgaz, internet faturaları ödenmedi. Küçük esnafımızı zincir marketlere ezdirmeyecek düzenlemeler yapılmadı.
CHP yönetimi, emniyetin görüntü kaydı genelgesinin iptali için Danıştay'a başvurdu. Öztrak, genelgenin anayasaya aykırı olduğunu savundu.
Bir genelgeyle anayasa, kanunlar, Anayasa Mahkemesi'nin kararları yok sayılıyor. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün bu genelgesinin iptali için biz bugün Danıştay'a dilekçemizi verdik.